Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte çantamda ne var çekiyoruz. Yanımda Dila var. Sözü Dila'ya bırakıyorum.
Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle YouTube Shorts'la daha güzel videolar, daha da videolar yayınladık. Ve bugün Demirali'nin çantasında ne var videosu yapacağız. Daha önce Demirali çekmemişti çünkü daha bu sene birinci sınıfa başladı ve şu an boş zamanımız var ve daha müsait.
Evet arkadaşlar.
Şimdi çantasını gösteriyoruz. Böyle.
Arkadaşlar.
Galatasaraylı olduğu için Galatasaraylı. Şimdi böyle suluğundan başlayalım.
Ha, sulumu neden gösteriyor? Bu kadar.
Şöyle bir suluk. Deney yapan bir zürafa var.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Ya. Evet, şimdi çantasının içine ön gözünü açıyoruz.
Dur bir dakika arkadaşlar, bir şey.
En arkadaki yazıyor. Evet arkadaşlar, şimdi ilk önce kalem kutudan başlayalım mı bence? Böyle bir kalem kutu göstereyim. Demirali Çelik yazıyor. İlk önce ön gözüne başlayalım kalemin.
Ön gözünde
Bakalım ne varmış. Şimdi bir tane şöyle bir kurşun kalem.
kırık kalem de var arkadaşlar.
Böyle bir tane daha kurşun kalem.
Kırık kalemi göstermeyeceğiz size.
Ondan sonra kırmızı kalem.
Kırık kalemi de göster.
Ya tamam, göstereceğim. Kırmızı kalem. Kalem tıraş.
Ve
Bir tane Kral Şakirli bir kalem ama ucu kopmuş.
ucu kırılmış, kopmuş.
Bir tane silgi.
Silgi. Bir tane de kırık kalem nerede?
Kurşun kalem. Belki.
Kırık kalem yok. Kırık kalem arkadaşlar.
Şurası kırılmış kalem.
<laughs> Ben kırdım. Kalem tıraşımı da kırdım.
Bundan sonra bu ne?
Ne yazıyor orada?
Ne diyor? Parkur.
Aynen, parkur. Ben yazdım oraya.
Parkur yazan böyle bir kağıdı çıktı.
Başka çok var.
Ondan sonra bir tane şöyle yine kurşun kalem. Ne yazıyor üstüne? Sabah gazetesinin hediyesidir.
<laughs>
Kalem kutusunun arka gözünü açacağım. Bir dakika.
Arka gözünde boyalar var artık.
Göstereceğim. Tek tek göstermeyeceğim de. Bakacağım.
Bak senin boyaların da var.
Böyle pirit hayvan gibi.
Hayvan gibi, aynen hayvan o hayvan bu.
Böyle sıvı yapıştırıcı var bu ohu. Makas. Şöyle bir.
Ha, buraya neden koyuyor?
Bant. Ya alırım alırım bant. Bir tane daha kalem tıraş çıktı böyle hazneli bir kalem tıraş.
Şuraya, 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 onu şuraya.
Koyarım. Ondan sonra hepsini göstermeyeceğim teker teker, boya kalemleri var böyle.
Bak senin de var. Dila'nın da var. Bak senin değil mi?
Hani nereden biliyorsun? Bakayım bakayım. Nereden biliyorsun?
Çünkü şeyden çıktım. Bak şu senin olabilir. Bu senin. Bu senin. Kesinlikle bu senin. Bu senin değil mi?
Bilmiyorum ki.
Senin.
İşte böyle kurşun boya kalemleri var.
Şeyini.
Bu ne ya?
Bu da şeyden çıktı.
Şimdi tekrar geri koyalım hepsini.
Arkadaşlar bu arada benim yatağımdayız. Yeni evimize taşındık. Şu an yeni evimize aynı.
Yakında tamam, daha tamamlanmamış.
Evet.
Çalışma masası ve koltuğu gelecek. Onlar gelince de oda turu çekeriz.
Evet.
Bunu koyuyorum artık.
Şimdi burada dosyam var.
Şimdi bu dosya benimdi.
Ama Dila'nın bu. Aynen bu Dila'nın.
Şöyle unicornlu bir dosya. Bu benimdi. Ben bunu bayağı kullanmıştım. Annem bunu Demirali'ye vermiş. Ben bunu çok seviyordum ailem. Demirali ÇELİK yazmışlar. İçine bakalım.
Hayır, içindekileri gösterme. Neden gösteriyorsun?
Bakacağız. Şimdi burada bul ve boya bir etkinliği var.
Aynen.
Mesela şurada bir Ela.
Elma.
Ay Ela ne?
Ne elması?
Elma var burada. Şimdi burada hangisi elma? Aslında burada yazıyor. Mala. Bir de Ela var.
Ben okuyayım mı? Ben okuyayım.
Sen okursun arkadaki ben
Ben okuma yazma biliyorum. Bunları biliyorum ben.
Böyle mesela ekmek. Ekmek hangisi? Burada ekmek hangisi ağzına boyayacak?
Ya bak ekmek.
Ya bir dakika tamam, ben şu an şunu okuyayım. M sesi görsel dikte. Şöyle bir etkinlik var. Oku bakalım kelimelerin hepsini en baştan başa.
Var. Elma, mola, limon, kalem, keman, kemik, ekmek, limon, hayır.
Evet, limon.
Hayır, çim.
Yanlış yazmışsın, neyse.
Ne yazıyor bu ya?
Bilmiyorum, ben de anlamadım.
Kim?
Hadi buna devam.
O. Çimuk. O ne ya çimuk?
O ne ya? Hadi hadi devam. İnmek.
İnmek, makine, kimlik, kimlik, kanava.
Şöyle bir de göstereyim bunu sırayla.
Arabada
Bir hepsini bu kadar göstermeyeceğim. Aynısı birçoğu bunun benzer etkinlikler. Matematikten bir şey görürsem onu göstereceğim.
matematik kitabım bile var.
50 ile 80 diyor. Şuna bakalım, matematikten bir şey gördüm. Şöyle bir etkinlik.
Hayır, o matematikten değil.
Bu sayı.
Evet, sayı.
Yani sayılarla da matematikte olduğu için.
Ne yazıyor? 50, 80. 50'den başlayıp 80'e kadar.
Evet, böyle göstereyim bunu. Okumayalım bunu. Arkada da sayılar var bu arada. 90'dan başlıyor.
Aa, 100'e kadar, 100'e kadar, 100'e kadar var. Bak şurada 100.
Ama 90'dan başlamış.
Hayır. Hani nerede? Birden başladı.
Bu ne?
90, 100.
Neyse, anlamadım.
Bak, bak bir nerede söyleyeyim. Arkadaşlar çok karışık. Bak arkadaşlar şöyle bu özelliği var. Bak güneşe tutunca, bakın güneşe tutuyorum hemen böyle. Ay görünüyor mu tam net kamera?
Neyse sonra gösterirsin.
Yok olmuyor.
Aynen. Sayılar var arkasında. Diğerleri Türkçe zaten. Diğerleri bence gösterme gerek yok. Demirel'in yazısını kısaca anlamışsınızdır. Yoksa en sonunda video kısa sürerse göstereceğim.
Ön tarafında bu kadar.
Hayır, bir tane daha bir şey var. Bir tane yok.
Güzel yazı defterimiz var.
Bir dakika bırak sen, ben göstereceğim. Sen sonra kötü şeyler çıkarsa falan.
Ha evet.
Anlamadım bir şey. Niye bu Demirali çantasında?
Topladık işte, şey oluyordu ya. Şey vardı. 29 Ekim'de şey vardı ya.
Ha, tamam. Şimdi burada Demirali, bu arada Demirali Çelik 1G. Okulun adı Zekeriya Güçek.
Zekeriya Göçel.
Öğretmenim adı Aslı Uzunbıyık. Evet. Şöyle çizgi çalışmaları var.
Ya ama onları gösterme bak bak.
Göstereyim. Mesela başka bir şey göstereyim. Şunu göstereyim.
Ya da bak ben onlar basit iş. Daha ben neredeyim? En son burada kalmış.
Oha. Oraya kadar yazdınız mı?
Evet yazdık Ataş.
Ne?
Evet ya.
Arkadaşlar bakar mısınız? Siz bir günde kaç sayfa yapıyorsunuz?
Bir günde yapmıyoruz ki onu.
Tamam işte. Hadi oku bunu.
Okuyayım mı?
Evet, en baştan. Benim elimde okur musun?
O kek limonlu
Mu.
mu.
Ama ne ya?
Mu.
Evet.
Mu. Soru işareti.
Ama ne?
Aman ne? <laughs> Aman ne? Çok aman.
Amana.
Amana.
Ne anlamadım, onu boş ver.
Hani onu kapat kapat kapat.
Ben bunu şuna göstereyim de.
Okuyamam.
Evet. Şimdi bunlar bir de şu var. Bu ne? Şimdi çizgi ve harf çalışma defteri. Kalem nasıl tutulur ilk başta bu var. Yok değilmiş.
İlk başta bu var.
İşte şöyle. Hemen size biraz ileriden bir şey göstereyim. Oha. Kitap bitmiş mi?
U harfini öğrendik en son.
İşte U harfini en son öğrendiğimiz harf.
Burada da ne Ö, U'yu öğreneceğiz daha arkadaşlar.
İşte tamam. Şimdi burada bir tane şey var.
Önlük.
Önlük.
Önlüğü koy.
Evet, devam edelim. Şimdi bir şey gösterelim aşkım. Gösteriyorum ben.
Onu gösterdik ya.
Hayır. Demirali Çelik. 1G sınıfım. Aslı Uzunbıyık. Sınıf öğretmeni. Şöyle bir kağıt. Sonra burada bu ne ya? Anlamadığım bir şey. Ve böyle bir kağıt. Amaçsız bir şekilde.
Yo, kaybolursan.
Ha, o yüzden mi?
Aha. Ne sandın?
Şimdi en arka gözü bitirdik, büyük gözü.
Şimdi diğerine geçelim.
Orta gözde maske var.
Göstereyim maskenin nasıl olduğunu. Ebony'nin böyle herkes olan yani sosyal mesafe.
<laughs> Peçete, Mendil, ıslak mendil, ıslak mendil de var.
Mendil. İki tane ıslak mendil. Bir şöyle.
Onu şeyden aldık, yardım işte özel durum.
Ha, anladım.
Şöyle.
İşte bu el daha çok böyle anladınız siz hani böyle büyük tuvaletinizi yaptıktan sonra kullandığınız ıslak mendil, evet.
<laughs> Hayır, o değil, o değil. Hayır, o değil arkadaşlar.
Bu da elinizi silmek için.
Hayır.
Bu Activex elinizi silmek için.
Evet, el, bak.
Bu çünkü dezenfektan bir marka biliyorsunuz. Bu kadar burada. Yok, yok, bu kadar. Ha, bir de kolonya var böyle. Küçük limon kolonyası.
Yo, limonlu değil ki.
Ama limon kolonyası yazıyor. Şimdi en ön göze bakalım.
Hiçbir şey yok burada.
Bakalım. Aa, yokmuş burada. Koymamış. Çantası Demirel'in bu şekilde.
Evet.
Dosyasını gösterelim.
Dosyasını gösterdik ya.
İşte ben boş vaktimiz kalırsa gösterelim demiştim.
10 dakika oldu video.
<laughs> O zaman yeterli.
Hayır.
Sıkılmayın. Neyse, hadi Demirel çantasını tanıdığınıza göre görüşmek üzere.
Bye.
Hoşçakalın Demirel'in fanları.